Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrina. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda hem açıklama videosu hem soru cevap yapacaktım. Ama soru cevapımı yazmamışsınız, o yüzden yapmıyorum soru cevap. Bir dahaki videoma belki yaparım, bilmiyorum. Böyle başka şeyleri, böyle soruları. Neyse arkadaşlar, bu açıklama videosunda beni çok rahatsız eden kişiler var. Videolarıma hakaret eden, böyle sen kötüsün, kötü şeyler yapıyorsun diye bana kızanlar var hatta bu videolar ne diye. Lütfen onlara rica ediyorum, böyle yazmayın. Mesela ben bir videomda yazmıştım ki telefon numarası sizde olsa siz beni ne diye kaydederdiniz yazmıştım. Söylemiştim işte, öyle bir videom vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. O videomda da bana yani bayağı bir kişi güzel şeyler söylemiş. Ama benim aralarında çok kırıldıklarım var. Hatta ağladığım var. Arkadaşlar, niye gerizekalı diye kaydediyorsunuz beni? Ben size ne yaptım? Ben sizin iyiliğinizi düşündüm. Yani ben size ne yaptım? Ben size düşman mıyım? Ayrıca kanalımı bilmiyorsunuz niye yani? Niye geliyorsunuz? Belki ileride ünlü olacağım. Yani bilemezsiniz. Böyle kişilere sizin hakaret etmeye hakkınız yok. Size böyle bir hak veren olmadı yani, anlıyor musunuz? Size böyle şeyler yapsalar siz ne düşünürdünüz? Kötü düşünmez miydiniz? O yüzden lütfen böyle şeyler yazmayın. Neyse. Şimdi bir de yorumlarıma kötü şeyler yazmasanız olur mu? Mesela hep bana böyle gerizekalı diyen bir kişi var. Ona kırıldığımı söylüyorum ve bu yani hala devam ediyor. Adını şu an hatırlamıyorum. Hatırlamıyor olmam buna kesin şans veriyordur. Kesin izliyordur. Neyse. Arkadaşlar, bir de kötü yorum yazmazsanız sevinirim. Yani bu yorumlar benim çok zoruma gidiyor gerçekten. Ben çok üzülüyorum. Yani bunları lütfen yazmayın. Mesela şöyle anlatayım size. Benim eskiden kanalım yokken, yani kanalım vardı. Ama kanalıma video atmıyordum. Kanalıma video atmıyorken. Ben böyle hep videolarda görüyordum. Böyle birilerine hakaret ediyorlardı. Böyle şeyler söylüyordu. Ben de bunlara üzülüyordum. İçimden diyordum ki arkadaşlar, belki o kişi ben olsam çok üzülürdüm. O yüzden söyleyeyim bari de bir daha yapmasın diyordum hep içimden. Arkadaşlar, siz hiç böyle iyi kalpli değil misiniz? Bu arada bunu kötü yorum yazanlara söylüyorum, size söylemiyorum.
Ben diyordum ki yazma, belki canı kırılıyordur. Belki canı acıyordur o karşınızdaki kişinin, işte bu tarz şeyler söylüyordum. Yani peki ya size yapsalar ne diyecektiniz arkadaşlar? Yani bakın, o söylediğiniz şeyi ilk önce kendinize sorumluluk alın. Söylediğiniz şeyi ilk önce biri size onu deseydi siz nasıl düşünürdünüz? Onu ilk bir düşünün de karşınızdaki kişinin nasıl bir cevap vereceğini, nasıl kalbinin kırıldığını öyle düşünün. Yani belki o sen olsaydın, belki onu sana yapsalardı. Sen de aynı tepkiyi vermez miydin? Ablacığım, abicim. Hı? O yüzden lütfen böyle yorumlar bana yazmayın. Yani bana yazmayın da herkes yazsın, tamam. Ve bu arada bu açıklama videosunda soru cevap da yapacağım. <laughs> Evet, dayanamadım çünkü. Şimdi kaç yaşında olduğumu, adımı, yani okulumu paylaşacağım. Okulumu söylemem ama kaçıncı sınıf olduğumu söylerim o kadar. İlk öncelikle benim adım, yani bayağı bir ismi var. Bayağı derken boşver söylüyorum. Ay, Irina <laughs> 1. No. Irina 1. Hazel 2. Hazel, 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 Hazel. Irina Hazel Yıldırım. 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 Böyle. Adım. Canım arkadaşlarım, benim can çöreklerim. Börek, çöreklerim. Evet. Ve onu. Yaşım 14. Zaten benim yani tüm videolarımı izleyen bir takipçimsiniz. Takipçimsiniz yani. O 14 yaşında. Bu arada benim doğum günüm 21 Ocak. Oradan yaşımı biliyorsunuzdur. 14 yaşındayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi Şöyle. Ben ne diyorum? Yaşım bildiğiniz gibi 10. Söylediğim gibi az önce 14. Lütfen yaşımla dalga geçmeyin arkadaşlar. 16'ya gireceğim. Ama hiç yakında değil. 359 gün değil mi? Bir dakika. Bugün günlerden çarşambaydı. Ben burayı nasıl atlayacağım abi? Bugün günlerden çarşambaysa evet. 359 gün var doğum günüme. Ve şöyle ay, bu kadar. Sonra okulum 8. sınıfım. Düşüyorum. 8. sınıfım arkadaşlar. Sonra başka yüzümü gösteririm. Ama eğer buna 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 bır bır pıt pim tralala trala. Ablam izin verirse. He. Tabii ki de vermeyeceği için ben de çok rahatım. Belki bir saatliğine atabilirim. Aa. He. Yani bir saatliğine sadece. Aa, kopya. <laughs> Ve arkadaşlar. Başka ne diyebilirim ki abi? Başka ne var? Aradığın aşk mı? Aşksa. Aradığın aşksa en güz kötüsün. Aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açarım kapıları hazırım dünden. Arkadaşlar şimdi başka neyimi söyleyebilirim abi? En yakın arkadaşımı söyle. Arkadaşımı değil. Arkadaşlarımı. Tiki ve Afra.
Tikiciğim, senin yüzünü ifşalayacağım birazdan. Aşağılamayacağım. Yani göstermeyeceğim tabii. Senin yüzünü kanka yahu. Yani neden göstereyim? Çünkü iznin yok. Ama hemen <laughs> yüzünü gösteriyor, çok çirkin. Neyse. Ama İnşallah bunu şey izlemiyordur o. Eymen derken Lucy. Ben de Eymen'e takıldım ya. Neden Eymen diyorum? Çünkü ne diyecektim? Alıştım. Alıştım abi. Evet. Size böyle sohbet edek hadi. Hadi. Canlı yayın açabileceğim sanırım ama açamıyorum abi. Neyse. Sinirlenme. Canlı yayın açamıyorsun. Arkadaşlarına konuşamıyorsun. Sinirlenme. Sinirlenme. Anam. Gel gel. Gel buraya çikolatacık. Başka ne diye konuşabiliriz? Sonra arkadaşlar, nerede yaşadığımı söyleyeyim. İstanbul. <laughs> İstanbul'da yaşıyorum abi. Yüzümü gösteremem abi. Okul arkadaşım olsaydın bilirdin abi. Gör. Abi. Burada ablam izin verirse dedim de anneme izin verirse. Canım anneciğim beni 14 yıldır o büyüttü. Bıdı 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 bıdı. Canım canım canım. Annemin yaşını söyleyeyim mi? Anneciğim, anneciğim. Bu videoyu izliyor musun acaba ya? Çok merak ettim. İzleme tamam mı? Yaşını ifşalayacağım. Tabii ki de hayır. İfşalamayacağım. Annemin beni doğurduğuna kaç yaşında olduğunu da söylemeyeceğim. Neden? Çünkü siz bunu toplarsınız ve öğrenirsiniz. Zekiyim. Ve annemi asla ifşalamam. Çünkü o beni 14 yıldır büyüttü abi. Evet arkadaşlar. Bir kargaşadan sonra tekrar geldim.
Buraya gelmiyor ki. He, oradaymış. Orada. Evet, buraya gelme, buraya gelme. Gelir misin? Gel. <laughs> Gel, gel, gelme. Kekeledim ya. Neden abi bu arada sınıftan hoşlandığım kişinin adı. Annem bu videoyu izler diye adını söylemeyeceğim. <laughs> O yüzden ilk harfini söyleyeceğim. Abi ilk harfi B, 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 bu. Bu ile başlıyor. Bu. Bu. B, U. Bu ile başlıyor. İki harfini söyledim. Bu. Bobby and Girl. Ya abi başa getirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar. Bu kadar. Anlayın artık arkadaşlar yani. Bu kadardı. Bu kadardı. Abi bir dakika, videoyu niye ben kapatamıyorum? Abi. Parmağım acıyor. Kapa videoyu. Neyse ilk bir kapatışımı yapayım da. Şuraya da gidin, merak ettim. Arkadaşlar gidiyoruz. Ay çok akıllıyım. Annesinin kızı ne olacak? Neyse. <gasps> Çok güzelmiş. Ben buraya gideceğim. Sizi kapatıp. Bir dakika. He. Abla ne yapıyorsun yine? Abla ne yapıyorsun abla? Bakayım bakayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.